Why'd you gain all that weight?
Someone close to me passed away, and it had an effect on me.
You haven't seen her since she was 8 years old and you're gonna reconnect with her?
Sorry.
I don't like this. This isn't a good idea.
I'm sorry.
You say you're sorry one more time, I will shove a knife right into you. I swear to God.
Go ahead. What's it gonna do? My internal organs are 2 feet in at least.
Kendinize şu soruyu hiç sordunuz mu? Yaptığımız hataların ağırlığı bizi ne kadar taşıyabilir? The Whale, fiziksel ve duygusal yüklerin bizi nasıl şekillendirdiğini, bu yüklerle nasıl başa çıktığımızı ya da çıkamadığımızı yürek burkan bir şekilde anlatıyor.
You're young. Why the hell would you want to believe that the world is about to end?
Brendan Fraser'ın performansına hayran kalmamak mümkün değil. İşte bu videoda bir insanın kendi vicdanıyla hesaplaşmasını anlatan The Whale filminin eleştirisini yapacağız.
Oh, I've seen this one. It's good.
Film, hayatının son döneminde yalnızlığı ve pişmanlıklarıyla baş başa kalmış Charlie'nin hikayesini anlatıyor. Morbid obezite nedeniyle evine hapsolmuş olan Charlie, kızı Ellie ile yıllar sonra yeniden bağlantı kurmaya çalışıyor. Ama bu bir mutlu aile hikayesi değil. Sadie Sink'in hayat verdiği Ellie, öfke dolu, çatışmalı ve acımasız bir karakter. Tam anlamıyla babasını affetmeye hazır değil ama bu durum hikayeyi daha gerçek ve çarpıcı yapıyor.
Where'd you gain all that weight?
Someone close to me passed away, and it had an effect on me.
Your boyfriend.
My partner.
Your student.
Liz karakterine hayat veren Hong Chau ise Charlie'nin hayatındaki tek sabit ve en samimi bağ. Liz'in derin sevgisi ve umutsuzluğu izleyiciyi ayrı bir duygusal yoğunluğa sürüklüyor.
You want to watch some Maury?
Thomas karakteri ise hikayeye beklenmedik bir bakış açısı kazandırıyor. Thomas, Charlie ile olan etkileşimlerinde inanç ve bağışlama konularını sorgularken, onun da kendi hataları ve geçmişiyle yüzleşmesi gerektiğini görüyoruz.
At the end of each day, he'd be like, look how many people we're helping. But I tried to talk to him about different ways that we could minister. I mean, different ways that we could actually help people. But you could just tell that he didn't need to earn or prove his faith at all. After a while, I was just like, am I really helping?
No, you were not.
Yeah, I started to feel that way too.
Bu karakterlerin her biri Charlie'nin geçmişteki hataları ve duygusal yükleriyle yüzleşmesine ayna tutuyor. Brendan Fraser ise başrolde öyle bir oyunculuk sergiliyor ki onu izlerken her bir duygusunu hissediyoruz.
Brendan Fraser, Charlie'nin fiziksel ve duygusal acılarını yürek burkan bir gerçeklikle canlandırıyor. Fraser'ın performansı yalnızca bir oyunculuk değil, bir tür itiraf gibi. Karakterin her nefesinde, her çaresizliğinde derin bir duygusal yankı buluyorsunuz.
Apartment smells. This notebook is retarded. I hate everyone. This apartment smells. This notebook is retarded. I <laughs> hate everyone.
Fraser'ın Oscar ödülünü sonuna kadar hak ettiğini hissettiren bir performans. Darren Aronofsky, yine izleyiciyi rahatsız eden ama düşündüren bir hikaye ile karşımızda. Film, yalnızlık, affetme, kayıp ve sevgi gibi evrensel temaları ele alıyor. Ama bu temaları yüzeysel bir şekilde değil, tam anlamıyla bizi içine çekerek işliyor. Samuel D. Hunter'ın aynı adlı tiyatro oyunundan uyarlanan senaryo, diyaloglara dayanıyor ve bu teatral yoğunluk filmin her anında hissediliyor.
Who would want me to be a part of their life?
Charlie'nin bedenine sığdırılmış dünyasında toplumun dayattığı beden algısı, sevgiye olan ihtiyacımız ve kendimizi affetmenin zorluğu gibi birçok katman var.
I don't care about you. Get that through your fucking skull.
Ellie, please.
Just fucking die already! Enough!
Bu hikaye sadece Charlie'nin değil, hepimizin bir şekilde mücadele ettiği içsel olaylarımıza değiniyor.
Charlie? You okay?
Yeah.
Charlie'nin hayatındaki geçmiş hatalarının ve pişmanlıklarının izleyiciye aktarılma şekli oldukça etkileyici.
Write something fucking honest.
Senaryo, onun yalnızca kendi içsel mücadelesini değil, aynı zamanda çevresindeki insanların da onunla nasıl mücadele ettiğini anlamamıza olanak tanıyor.
I'm sorry.
Don't.
Thomas'ın inanç temasıyla gelen varlığı, Charlie'nin kendine olan inancını sorgularken, Ellie'nin öfkesi aslında sevgi ve bağışlanma ihtiyacının bir yansıması gibi görünüyor. Bu hikaye yalnızca bir adamın değil, birden fazla karakterin kendi travmalarını taşıdığı çok katmanlı bir anlatım sunuyor. Filmin görsel dili, Charlie'nin dar dünyasını yansıtmak için özel olarak tasarlanmış. Kapalı mekan kullanımı ve karanlık renk paleti, hikayenin melankolik havasını güçlendiriyor. Film neredeyse tamamen Charlie'nin evinde geçmesine rağmen hiçbir sahne sıkıcı gelmiyor çünkü bu dar alanlar bile inanılmaz bir şekilde hislerle doldurulmuş.
You know, I was in a really strange place in my life when I married your mom.
Did I fucking ask?
Müzik kullanımı ise oldukça minimalist ama bir o kadar etkili. Duyguların yoğunluğunu artıran müzikler hikayeyi desteklemekten fazlasını yapıyor. Adeta onun bir parçası haline geliyor.
The Whale, basit bir hikayeden çok daha fazlasını sunuyor. İzlerken sadece Charlie'nin hikayesini izlemiyor, kendi hayatımızla ilgili sorular sormaya başlıyoruz. Brendan Fraser'ın muhteşem performansı ve Darren Aronofsky'nin derinlikli anlatımı sayesinde bu film sizi düşündürecek, belki de gözyaşlarına boğacak.
You fucking with me like this.
I'm not. I'm sorry for leaving you. I was in love. And I left you behind. You did not deserve that.
I don't.
I don't know how I could have done such a thing. You're so beautiful. You're amazing.
Stop.
You're amazing.
Benim için The Whale her yönüyle etkileyici bir film. Film bittiğinde Charlie'nin yaşadığı duyguların bir kısmını kendi üzerimde hissettim. Filmin sonunda kendinize şunu soracaksınız. Peki ya ben? Hayatta hangi yükleri taşıyorum ve onlarla nasıl başa çıkıyorum?
I really hate you for putting me through this again, you know that?
The Whale'i Amazon Prime Video, Apple TV ve Google Play filmler üzerinden izleyebilirsiniz. Yeni film eleştirileri için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
These assignments don't matter. This course doesn't matter. College doesn't matter. These amazing, honest things that you wrote, they matter.